Ve Yılmaz Kılınç cinayetinde çok şey konuştuk, çok şey paylaştık. Bütün iddialar aslında ayan beyan ortada gibi duruyor. Rukiye özellikle baş şüphelilerden biri Rukiye. Rukiye ile ilgili dün iki tane önemli, çok önemli şey ihbar geldi. Bir tanesi silahla ilgili, bir tanesi de çocukla ilgili. Onları paylaşacağım ben sizinle. Sevgili Mercan burada, Yılmaz Kılınç'ın kızı. Fakat e, Rukiye yayında yani o kadar çok, yani Turcan senin gibi çok çelişkili konuştu ama sen sonra bazı şeyleri kabul ettin ama Rukiye baştan sona o kadar çok çelişkili konuştu ve bazı şeyleri ağzından o kadar çok şey kaçırdı ki onları bir hatırlayalım, sonra ihbarları telefon hattına alacağım hemen.
Ya on birden beri neredeydin bu Mercan?
Hayır, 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 hayır.
Oğlum ben yaptım de. Ya dur. Gel gel gel. Bulsun ya, beni sinir etmesin, silah bulsun. Tam gece oldu, cığıştı geçti bak, cığıştı geçtiğini de hissediyorum. O cığıştı geçti, ben de zannediyorum ki köpeğim aç, köpek dolanır. Cığıştı, evi ocak tarafından geçti. Ocak tarafından geçince hoca dedi ki Rukiye dedi, gülüm dedi, ender şey tüpü söndür dedi, ışığı söndür dedi, benim uykum var dedi, yatacağım dedi.
Dışarıda bir katil varsa köpek ona baya baya havlar. Tan
Köpek olan nice şöylece bir köpek nereye kurtaracaktı?
Nasıl bir köpek? Nasıl bir köpek? Çoban köpeği değil mi?
Bir çoban köpeği.
Ne kadar boyu?
Biraz vardı şu kadar.
Şu kadar var ya çoban köpeği.
Vardı vardı.
Şu kadar bir şey ya, niye büyütüyorsun sen, niye büyütüyorsun?
Süs köpeği değil yani.
Şu kadarcık bir yavru köpeğiydin daha.
Ya sonuçta köpek bu ya.
Ya bu kadar olsa ne olacak?
Bu kadar yavru.
Abi bu kadar olsa
Bu kadar son
Bu kadar
ne olacak?
olacak.
olsa tamam işte, bu kadar köpek nereye
Evet.
E
kurtar bir kocamanlık adamı?
Havlar havlar.
biz eşeğe deve demedik ki.
Korkuyordun köpek, havlıyordun köpek. Havlıyordun köpek, yanaşamıyordun.
Katili havlar yani bu köpek. Biz girdik.
Havladı.
Çünkü Rukiye diyor ki orada bir buçuk saat boyunca katil bekledi. <coughs> Köpek onun başından ayrılmaz, sürekli havlar yani. Adam da yani bir şekilde kork.
Yok Didem Hanım bak, bu olay olmadan önce, eşim vurulmadan önce geldi bu şans. Evin karşısına dinlenildi. Çünkü ev bayağı bir erken saatte çıkıldı, dinlenildi, takip edildi.
Ya Rukiye adam orada geldi diyelim. Köpek o sırada bir havlıyor. Sen hatta kocana diyorsun köpek havlıyor rahmetliye.
Köpek tam tam saat dokuz buçuk on gibi köpek şöyle yani aşağı dolandı. Davarın peşinde dedim. Birileri var, e, ağalın ikende davarımı çalacaklar diye geçmek istedim.
Ama sen o zaman şey demez misin? Ya bir bakayım o tarafta köpek havlıyor, ne var hayvan?
Ya eşim göndermiyor, gitme diyor, gitme diyen adama ne diyeceksin adam.
Ya hemen
Baktım ki çocuğumun üstüne mermiler sıçramış, ben de çocuğum aklını oynatmasın diye kıyafetini değiştirdim.
Yılmaz Kılınç'la baş başa yatıyorsa, bak baş başa yatıyorsa çok yoğun bir şekilde çocuğa kan bulaşması gerekiyor.
Hmm.
O çocuk orada babasıyla beraber yatmıyordu.
Çocuk zaten kalktı, babasının yanından aralaştı, ben de dedim zaten. Yok, çocuğu kan görmedi, çocuğu kan görmedi.
Gerekiyor.
Şimdi çocuğu ben kan olarak gördüm ama belki gördü, belki görmedi. Ben çünkü o anda psikolojim bozuldu, her taraf kan, et parçası olduğunu hissettim.
Ya bir haftada bize diyorsun ki kan vardı diyorsun, çocuğu ya üzerine bak.
Ya tamam da gördüm diyorum Didem Hanım, gördüm diyorum, bak gördüm diyorum. O anda psikolojim bozulmuş demek ki ne. Her tarafı kan ve et parçası olarak gördüm.
Rukiye'cim eşin yatar yatmaz hemen uyudu mu peki? Daha uyumamış.
Uyumamıştır ya, daha hemen çıktım. Geldim ki sarıldım, bu sol elimi soktum sarıldım. Böyle eşimin kafasıyla beyniyle karışık şöyle.
Hı.
Şu elime et ve kan parçası bulaşınca eşimin öldüğünü fark ettim.
Lavaboya giderken eşiniz uyuyor muydu, uyumuyor muydu?
Uyuyordu.
Uyuyordu.
Yani uyuduğunu uyumadığını ben tam olarak bilmiyorum.
Kaç dakikada uyur peki rahmetli?
Allah ininde Allah soracak, ben şeyini vereceğim.
Ne tabii.
Uyuduğunu uyumadığını bilmiyorum ama yattığını biliyorum.
Şu anki ifadene göre kontrol etmişsin.
Öldü mü diye kontrol etmişsin.
Yani sen bir bakmışsın öldü mü ölmedi mi bu adam diye bakmışsın.
Yok, alakası yok. Ben onu asla asla ben o suçlamayı kabul etmiyorum.
Dün kendi ağzınla söyledin orada.
Ben iki değnekle, hayır, iki değnekle, ben iki değnekle ona nasıl güvendiysem cenazenin başında da on iki on üç saat yattım ben.
Öldü mü diye baktım dedin. Kayıtlarda çıkar o.
Cenazenin başında da on iki on üç saat yattım ben. Cenazenin başında da on iki on üç saat yattım ben.
Ben sana şunu soracağım. Sen e, rahmetliyle evlenmeden önce ya da beraber olmadan önce.
Sevgilim mi aradın? Sevgilim mi aradın?
He onu sor. Salim.
Sevgilim mi aradın?
Salim.
Sevgilimi niye karıştırıyorlar? Yok, benim kocamdan sonraki evlendiğim kişiyi niye karıştırıyorlar? Katil buranın içinde. Benim kanım canım katil.
Kocanı kıskanıyordun yani.
Tabii ki.
Ha.
Kıskançlığımızın yüzünden kaybettik. Bu adam kocamı öldürdükten bir yıl sonra tanıştım ben bu adamla. Katil ortadaydın o zaman.
Kocan, kocan öldürüldükten öldürdü.
Kocanı öldürdükten sonra.
Bir yıl sonra tanıştım.
Koca az önce ne dedi?
Kocamı öldürdükten bir yıl sonra tanıştım dedi.
Öldürüldükten diyorum. Bu adam kocamı öldürdükten bir yıl sonra tanıştım ben bu adamla. Sen bu kafayla gitme. Bak ben senin, ben çocuğuma zarar verici olsam, çocuğumun yanında, ya benim çocuğum anneannesinin, ben kocamı öldürdüm sene, anneannesinin yanında kaldı.
Şimdi Rukiye e, kanım canım katil diyor. Bir kez daha onu gördünüz, ekranlarınıza getirdik. Kanı canı biri olabilir. Özellikle Bacak ailesi, Veli, İsmail, Ömer bir işbirliği içinde olabilir. Dolayısıyla kanım canım derken ben de o, bence o sırada zaten annesi orada. Pazartesi günü aileden biri gitmiş gibi görünüyor sevgili Mercan. Bir gün öncesinde de babanla da çok yoğun telefon trafiğinin bir anlamı olmalı.
Evet.
Tabii bunu soruşturma şu anda sahada çalışıyorlar. JASAT da çalışıyor, hem jandarma komutanlığı çalışıyor, sayın savcılarımız çalışıyor. Biliyorum çok yoğun bir çalışma içerisindeler. Allah ayaklarına taş değdirmesin. İnşallah bir an önce de bu olay çözülsün.
Amin inşallah. İnşallah.
Gerçekten çok merak ediyorum işin sonucunda ne olacak. Ama şöyle hamile olduğunu bir söylemiştik ya, yani Rukiye'nin.
Hı hı.
Şimdi Rukiye'nin o çocuğu aldırıp aldırmama meselesi biraz havada kalmıştı. Bir hastanede bir görüntüler vardı. Hatta arkadaşlarım şimdi onu bulacaklar. E, o hastanede biri bir e, vazgeçmenin e, izleyicilerinden, e, iyi de izleyicilerinden sağ olsunlar. Hep söylüyorum, biz kocaman bir aileyiz. Sizin aldı gönderdiğiniz bilgilerle e, gerçeklerin ortaya çıkmasında çok yol aldık biz. Orada e, bir hanımefendi çekmişti ve Rukiye hamile olduğunu itiraf etmişti.
Şimdi o bebeğin şeyi ne oldu, akıbeti ne oldu onu merak ediyorduk. Şimdi ihbar hattındaki hanımefendiyi dinleyelim, o bize anlatacak. Alo, hatta mısınız?
Alo.
Merhabalar, selamlar, sevgiler, nasılsınız?
Merhaba, siz nasılsınız? Elhamdülillah.
Sağ ol, çok teşekkürler. Sizde çok önemli bir bilgi var. Ben sizi dinliyorum.
Evet.
Nedir o bilgi? Anlatır mısınız lütfen?
Şey, Rukiye Hanım'ın ben çocuk aldırdığını duydum.
Evet. E, nasıl?
sekiz haftalık.
Oo.
sekiz haftalık.
sekiz haftalık.
Şey, sekiz haftalık çocuk aldırdığını duydum.
Sek e, bebek sekiz haftalık yani, yani iki hafta önce.
Bu, evet, ben, evet.
İki aylık.
Ben bunu on beş gün önce falan duyduğumda bir ay oldu dediler, al, aldıralı dendi.
E, aldıralı bir ay oldu, anladım.
Yaklaşık. Yaklaşık bir ay oldu dedim, denildi yani.
E, şimdi normalde yasal sınır on hafta bildiğim kadarıyla.
Evet.
E, öyle biliyorum ben e, şeyde e, keşke aldırmasaydı yani, yani ama tabii nasıl bakacak o çocuğa, ama öte yandan bir rahatsızlığı da varsa çocuğu doğurmak zorunda değil ama bir çocuğun da böyle geleceği belirsiz olursa bilmiyorum yani
Evet.
İki tane çocuğu ortada işte Didem Hanım.
zor bir karar. Nasıl?
İki tane çocuğu var. Onların nasıl yaşadığını görüyoruz işte hep birlikte.
Evet canım, çocuklar perişan durumda. Ee, peki e, hastanede mi e, gelmiş bu işlem gerçekleşmiş? Çünkü bir hastaneye giriyor, görüntüler var bizim elimizde. Bir yandan o görüntülere dönebilirsin aslında Hakan, sesli hale gelinceye kadar.
Ha. Didem Hanım,
Evet söyle canım.
siz hani görüntü çekmişsiniz, ben o hastaneyi tanıdım zaten seyrederken.
Ha, tanıdın. Tamam. Ee, Hakan beni duydun mu? O görüntüyü.
Tarsus'ta müftü.
Ha, evet.
Evet.
Tamam.
Tarsus.
Ha, müftülüğün karşısındaki şimdi birkaç yerde e, Silifkelilerin şeyine, e, kamerasına yakalandı, onlara yakalandı. Bir tanesi devlet hastanesi, bir tanesi özel hastane.
Evet.
Silifke'de iki tane hastane var zaten.
Ha, bir devlet bir de özel.
Hı hı.
Yok, Tarsus'ta bu hastane.
Özel hastane var.
Tarsus.
Ha, Tarsus'ta mı oluyor bu?
Tarsus'ta olmuş,
Evet.
Ha, Tarsus'taysa o zaman özel hastane.
Tarsus'ta.
Tarsus
Hepsini de zannettim, Tarsus'taymış.
Yok, Tarsus'ta Didem Hanım.
Tarsus'ta. Peki Rukiye'nin hasta olduğu, işte e, yani Allah korusun rahim kanseri olduğu ile ilgili Ömer'in bir sürü iddiası var. Gerçi Ömer'in bir dediği bir dediğini tutmuyor. Hiçbir zaman doğruları konuşmadığı için.
Evet.
Ne kadar gerçek bilmiyorum. Şu anda Rukiye'nin nerede olduğu ile ilgili de biraz esrarengiz davranıyor.
Öyle bir tanı olsaydı onu gözümüze sokardı. Ben her zaman söylüyorum.
Şimdi o
Yani çok tam çok yakın akrabamdan öğrendim de bunu. Ya kesin ya. Dört, iki, iki aylık çocuk aldım. Sekiz haftalık.
iki aylık çocuk ama yani. Peki e, şimdi o özel hastanede ne kadar kalıyor?
Evet.
O tarz bilgiler sizde yok anladığım kadarıyla. En son Tarsus'ta bir kameralar yakalanmıştı ya, çarşıda böyle Külhan Bey gibi gezmişti.
Evet. Hı hı.
Ondan sonra şey yapmıştı. Sonra gitmiş yemek yemeyi çok sever böyle boğazına düşkün Rukiye gidip orada kebaplar yemişti, bilmem neler yapmıştı.
A V M'nin önünde falan gibi.
Üstünde tatlılar falan.
Afiyet olsun, tabii ki yiyebilir. Bizi ilgilendirmez onun yedikleri içtikleri ama buradan ben kocamın katilini bulmak için gidiyorum dediği için öyle gezip tozamaz. Tamam yani keyfine bakamaz yani. Sen önce bir, bir
Ya katili bulacağına yeni kocalara yelken açtı Rukiye'cim.
Yani gerçi Ömer'e yeni biri olarak şey açtı ama yelken açmış görünüyor. Fakat Ömer onu ne kadar gerçekten Ömer onu e, yani Rukiye ile birlikte olduğu için mi yardım ediyor? Yoksa abileriyle aralarında bir e, şey mi var, bir e, işbirliği mi var e, sorusunu da.
Ya Veli para verdi bunu şey yap. Hatta şey diyormuş Silifke'de ya Ömer abi demişler lokantaya varmış.
Hı hı.
Sen neler açtın başına demiş birisi. Yani lokanta sahibi. Onlar basit işler demiş. Konuşurlar konuşurlar gelir geçer demiş.
Öyle değil ama bu işler. Konuşur konuşur geçmez yani. O zaman e, buradan bu bir...
Adam demiş çok tiye alıyor demiş yani hiç.
Ama en son birine de demiş ki hatta yasaklı madde kullandığı ihbarı vardı fakat şu ihbar sahibi bunu söyleyen ihbar sahibinin telefonları bizde var zaten, biz de o telefonları jandarmayla da paylaşırız. Ee, Ömer demiş ki silah bende. Silahı ben sakladım demiş. Ee, yani kendisi tam böyle kontrollü, kendisini kontrol edemediği bir aşamada e, silah bende demiş. Dolayısıyla Ömer böyle Rukiye'ye çok aşık olduğu için, deli divane olduğu için babasının hayrına, yani Allah rızası için korumuyor. Yani
Aklı başında bir insan şurada gördüğü kadına aşık oldum ondan sahipleniyorum demez. Bu birincisi.
evet.
İkincisi hani Halime Bacak oradaymış diye bir söylenti oldu ya.
Evet.
Benim kafamda canlanan şu. Benim senaryom. İsmail, Halime, Ömer oradalardı. Ne konuşmaya geldilerse konuştular ama olay cinayetle sonuçlandı. Belki öyle olacağını onlar da bilmeyerek geldiler, bilmiyorum.
Evet.
Ama sonra Ömer Halime'yi aldı götürdü. İsmail de Rukiye'yi bekledi. Kolluk kuvvetleri gelirken o löküs söndüğünde de İsmail gitti. Bu olay aynen böyle gel oluşmadıysa işte.
Tamam, bir şekilde ortaya çıkar ama şu hamilelik meselesiyle ilgili e, görüntülerde neler yaşanmıştı, nasıl yakalanmıştı Tarsuslulara. Tarsus'taki görüntüleri hazırladınız değil mi? Yani şu an izlediğimiz görüntüleri, tamam. Aynen, gel, gelsin ekranlara şimdi.
Hepsi burada varmış mı anne?
Hmm.
Burada çek, geçecekmiş mi?
He. Sadece şey kaldı senin. Simirle memografi.
O hangi hangi gün dedi çekiyor?
Ha? Onda işte bitecek ya. O zaman geleceksin. Ya pazartesi ya da perşembe günü. He. Ondan sonra öyle dedi.
Ha, ilk gün geçsin dedi yani.
He.
Aldık. Şimdi orada bir hanımefendi bir işte kadın doğuma gidiyor. İşte orada işte biriyle sohbet ediyor. Sohbet ederken Rukiye'yi tanıyor. E, Çaktırmamak için de yanındaki kişiyle sohbet ederken de Rukiye'yi e, ve de Ömer'i böyle babalar <laughs> gibi çekiyor. Ama o sırada onlar o konuşmaya ekrana yansıyanlar o e, şeyi çeken, e, görüntüleri çeken hanımefendinin sesi.
Orada Rukiye işte Ömer'le birlikte bu hastaneyi, gördüğünüz bu hastaneye e, giriş yapıyorlar. E, ve arkasından da az önce ihbardaki hanımefendinin söylediği hastane bu hastane. E, ve burada da sekiz haftalık bebeği e, bu özel hastanede, iki aylık bebeği bu hastanede aldırıyorlar. Yani Rukiye şu anda hamile değil zaten, Ömer de onun rahatlığıyla konuşuyor. Ömer çocuk benim olsa sahip çıkarım falan diyordu da ya kimden hamile kalacak yani? Kimden hamile kalacak? Buradan götürdü, kaçırdı. Her yedi yirmi dört Ömer yanındaydı yani.
Maalesef.
Yani Ömer yanındaydı. Dolayısıyla onun babasıydı büyük olasılıkla Ömer'di. Ama çocuğu aldırdılar. Şu an Rukiye'yi de sağda solda saklamaya devam ediyorlar. Çok da Rukiye'ye bayıldıkları için değil zaten.
Başkasından hamileyse niye taşıyor yanında o zaman? Ha, kimden hamileyse o baksın, o çeksin kahrını.
Tabii ki. Ben bir şey söyleyeyim mi? Bacak ailesi de Rukiye'yi çok da fazla ben sevdiğini düşünmüyorum. Sevselerdi zaten onu evde o kadar şey yaşatmazlardı. Rukiye'yi bu kadar çok sevselerdi onu zincire ya da ipe bağlamazlardı.
Onu.
Sevselerdi bu kadar kendisinden senin bu elli yaş büyük adamla evlenmesine izin vermezlerdi.
Evet. Evet.
Sevselerdi bu kadının psikolojisi böyle bozulmazdı. Şimdi mecbur kaldılar.
Bizi
Ee, Rukiye'yi bir şekilde koruyorlar çünkü iş onlara gidecek.
bizim başımıza sarmazlardı sevselerdi.
Aynen ki.
Sevselerdi bizim üstümüze atmazlardı.
Evet.
Rukiye Yılmaz Hoca'nın yanına gitti, kurtulduk dediler.
Öyle.
Aynen böyle yaptılar.
Sonra bir şey istediler. Sonra da cinayet işlendi. Bakalım inşallah.
Vallahi gerçekten o arazi için konuşmaya geldiler. O beş para etmez arazi için öldürüldüyse babam var ya, gerçekten var ya çok zoruma gidecek. Ya değerli bir şey olsa da desen ki ya bu gözünü bürümüş bu desen, bunun hırsı bürümüş gözünü desen, hani bir türlü bir yerinden tutmaya çalışsın. Ablacığım beş para etmez. Kimse kalmadı şimdi o dağlarda. İncin top oynuyor.
Senin bana o araziyle ilgili dediğim bir şey var. Eğer Nur Sultan benim kardeşim çıkarsa, Rukiye de cezaevine girerse.
Yok o şimdi Rukiye bundan hüküm giyerse benim babamın cinayetinden, Sultan benim kardeşim.
Ha. Ha. Evet.
Ha o tapusu olan tek yer orası bak benim babamın üzerine. Tapusu olan tek yer o on dönümlük tarla. Oraya da yıllardır varılmıyor. Rukiye'nin üstünden aldığım gibi Nur Sultan'ın hakkı orası.
Helal olsun, bir alkış o ablaya yap verelim lütfen.
Vallahi helal olsun.
Ben bunu bu D N A
Zaten onu Nur Sultan hak ediyor. Rukiye hak etmiyor yani. Onu vermelisin yani. O tarla.
mezar açıldığı gün dedim. Eğer bu çocuk babamdan çıkarsa Rukiye ister girsin ister girmesin o cezaevine. Onu ona yem etmeyeceğim. O çocuğun orası. Ha ben dediğim gibi sonuna kadar ben o eli tutturmak için ona elimden geleni yapacağım.
Ama bunu abilerin de bunu herhalde evet derler. Herhalde onlar da tamam.
Tabii ki. Tabii ki. Ben diyorum her zaman biz dokuz kardeşiz.
Bence de.
Beni e, ben buradayım. Ben diğer sekizini temsil ederim yani.
On kardeşsiniz. On kardeşsiniz.
Artık on.
On kardeşsiniz.
<laughs> Pardon.
On kardeşsiniz. Nur Sultan sizin kardeşiniz.
<laughs> Ya onu artık e, ben şuna inanıyorum aslında bir yerde de.
Kabul, kabul edeceksiniz, o kız olmaz.
E, benim m, tahminim tabii ki bu sadece benim hissim. Çocuğu görmedim daha. Hı. Bir iletişim kurmadım. Anne değil ama abla değil. Bir anne gibi yaklaşacağına inanıyorum. Annesinin veremediği şeyi vermeye çalışacağım.
Yap yap kesinlikle.
Bir evladım olarak göreceğim onu, kardeşim değil.
Kesinlikle. Biz yine sorular sormaya devam edeceğiz. Sahada da ekipler çalışmaya devam ediyor.